Merhaba sevgili dostlar. Bugün hava güzel, 17 derece. Fırsattan istifade şöyle birkaç arımıza bakabilirsek. Körüğümüzü yaktık. Ben körük yakarken yumurta kolisi kullanıyorum. Onun üzerine de şöyle kurutmuş olduğumuz portakal kabuklarından atarsak hem güzel kokuyor hem de arının üzerindeki varroalar da çok etkili. Evet. Arılarımızı da özledik bu arada. Havalar böyle iyi oldukça hemen arılığa koşuyoruz. Muhtemelen bütün arıcılar da ben gibi düşünüyordur. Evet, bismillah. Evet, bu arımızı geçen gün daraltmıştık. Maşallah bal durumu gayet güzel. Stoğunu bol bırakmışız arının. Gayet rahat bir şekilde kışı çıkardı. Sonbaharda iyi beslemek gerekiyor arıyı bu yüzden. Evet, yavru durumumuz da şu şekilde. Ortada. Bu tarafta evet yumurtlamış. Küçük bir alanı kapatmış. Tamam, sakin olun, bir şey yok. Şimdi arı tabii kıştan çıkınca biraz böyle agresif olabiliyor. Evet, yavru olanı gayet güzel. Evet, yanındaki de yavrulu galiba. Maşallah. O da çok güzel yumurtlamış oraya. Bakalım bu çerçevede de yumurta var mı? Evet, burası da yavrulu. Maşallah gayet güzel gelişiyor arımız. Stokta bütün çerçevelerde bol miktarda var. Bir de şuna bakayım.
Evet, burası da ballı polenli. Burada yumurta yavru yok tabi. Evet. Portakal kabuğunun tütsüsünden de verelim biraz. Tekrar daraltıyoruz. Evet arkadaşlar, sonbaharda arıyı güzel beslemenin faydaları gayet rahat bir şekilde kışı çıkardı. Stoğu da bol miktarda var. Bunda korkulacak bir durum yok. Yine kapatalım arımızı. Bir başka kovana geçelim. Evet, hadi bismillah. Bakalım sen ne durumdasın. Portakal kabukları da mis gibi koktu şöyle. Varroa ilacını da yapmış olalım aynı zamanda. Doğal varroa ilacı. Evet, bu 2, 4, 6, 8, 10 çerçevelik bir arı. Kışa güçlü girmişiz. Bakalım ne durumda şu anda. Şunları bir kazıyalım. Hadi bismillah. Evet, arımız bakın buradaki balları çekmeye başlamış. Kendi kendine çekiyor. Stok durumu güzel görünüyor. Ama nüfus biraz azalmış. Bir de şuna bakalım. Evet, ballı polenli. Şimdi bu çerçeve daha temiz bir çerçeve buna göre. Bunun balını çektirip bu peteği alabiliriz aslında. Bu biraz kötü olmuş. Kenarları böyle küflenmiş. Şimdi bunu kanatalım, çeksinler. Yine koyacağım ben kovana. Şu petekle devam edeceğiz. Evet, bu da alınabilir aslında. Bunu alalım hemen. Hem esmerleşmiş artık. Ve çok fazla da üzerinde bir şey yok. Bugün tam arılara bakma havası var. Evet, burada yavru alanımız var. Arkasında da aynı şekilde.
Burası da yavrulu. Bakayım yavru alanı genişletmiş mi diye görmeye çalışıyorum ama henüz genişletmemiş. Dışarıda yumurta yok. Ana arımız da burada geziyor bakın. Demek ki yavaş yavaş orayı büyütecek artık. Yavaşça koyalım. Bizim bu ilk kontrollerde, ilk kıştan çıkışta önemli olan stok. Balı var mı yok mu? Arı aç mı değil mi? Anası var mı? Kovan daraltılması gerekiyor mu? Bu işlemler olması gerekiyor. Buraya da güzel yumurta atmış. Oo maşallah. Bakayım. Arkada da var. Gayet güzel yumurtlamış. Geceler yine bayağı soğuk oluyor ama arımız yumurtlamış maşallah. Burada var mı? Burada yok. Evet, buradan sonrası artık birazcık sıkıştırılması lazım. Bakayım. Evet. Hemen alalım. Şimdi bu petekleri de stoğ az olan arılarda hemen kullanacağız. Bunu da alalım. En son çerçevemiz. Gayet güzel balı var. Bunu da kanatalım da bu peteği de alalım. Bakın çok küflenmiş. Buralar kötü olmuş. Kıştan çıkınca böyle oluyor maalesef. Buralarda küf yapmış. Bunu da yine kanatacağım balını. Arı bunu da çeksin. Şimdi şuradan başlayalım. Şöyle 1 2 3. Arımızı böyle sıkışık tutarsak yarın soğuk havalarda üşütmez. Şimdi böyle sıkıştırmazsak yarın her yere yumurta atar. Havada soğuyunca, arı çekilince yumurtalar açıkta kalır, ısıtamaz. Sonra hastalıklar başlar. Şimdi bunları kanatıyorum.
Bugünlük bir tanesini kanattım. Şimdilik bunlar bunu çeksin. Evet. Bunu da aldım. Evet, arımız 4 çerçeveye indi. Biraz önce 10 çerçeveydi. 4'e indi. Şimdi şu ikisini alacağız. Ondan sonra 4 kalıyor. Evet. Bu şekilde arkadaşlar arılarımızı sıkıştırmaya devam edeceğiz. Fazla çerçeveleri alalım ki yarın ana arı hepsine birden yumurtlamasın ve geri çekildiğinde de yavruları üşütmesin. O yüzden arının yumurtlayacağı kadar alan bırakıp fazla petekleri almak her zaman için faydalı. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.